Merhabalar, bugün kalanşo çiçeği hakkında bilgilendirme yapmaya çalışacağız. Bu gördüğümüz kalanşo çiçeği, yaprakları biraz tozlanmış. Ee, yapraklar yerine göre bazen gövde kısımları su depolayabiliyor. Özellikle yapraklar sulu bir özellikte. Bunlar yapraklardan veya daldan çoğalabiliyor. Dal beş altı mesela, bu, biz bu dalları seyrelteceğiz. Daha önce çiçek tutmuş yerleri var. Onları da şu yandaki saksıyı eşeleyerek uygun hale getirdikten sonra oraya dikeceğiz. Ee, kalanşo çiçeklerine benzer e, saksı çiçekleri de var. Onlardan göstereyim. Burada gördüğünüz sukulent bitkiler de yine farklı şekillerde var. Bu da onlardan biri. Ee, kalanşo çiçek, çiçekleri e, kışın haftada bir sulanıyorsa yaz geldiği zaman haftada iki defa sulanabilir. Aşırı sıcağı, aşırı soğuğu sevmiyorlar. Ofis, e, ofis salon bitkileri olarak geçiyor genel anlamda. Ne aşırı sıcağı ne aşırı soğuğu sevmiyorlar. Aşırı rüzgarlı yerleri sevmiyorlar. Doğrudan güneş alan yeri olmayacak. Tamamen de karanlık olmayacak. Yani orta halli e, yerlerde bulunacak. on dereceye yakın sıcaklıklar bunlar için oldukça iyi sıcaklıklar olarak kabul edilebiliyor. Dediğim gibi yapraklardan çoğalabildiği gibi daldan da çoğalabilir. beş altı santim civarında dalları keserekten hem bunu biraz seyreltip açalım hem de e, bir ölçüde budamış olalım. İlkbahardan ortalarından sonra rahatlıkla budamayı yapabiliriz. Toprağımızı hazırladık, uygun hale getirdik. Bundan kenarlarındaki bazı dalları seyretmiş, seyretme amacıyla kesebiliriz. Budama amacıyla. Şu mesela çiçeğini vermiş. Bunu kesebiliriz. Şu parçayı kesebiliriz. Alt dalları biraz ayıklayalım. Toprağa girecek yerleri. Yatay hale getirip keselim. Yüzey alanı artsın. Toprakla temas edecek alanı.
Bundan sonra önce toz tarçına, sonra da bala batıracağız. Bu özellikle mikro, e, bak mantar faaliyetlerini önleyip daha rahat bir şekilde bitmesini sağlayacak. Bunu yaptık. Bunu dikelim. Aşağı doğru ittiriyoruz. Yumuşak zaten toprak. Bu bir toz tarçın, bal, kaç tane? Şöyle biraz da simetrik olsun. iki. Toz tarçın, bal, bu üç. Dördüncüyü de batırdık. Az bir can suyu vereceğiz. Bunun dış kısmını poşetle kaplayıp birkaç hafta nemli bir şekilde kalmasını, bozulmamasını sağlayacağız. Ondan sonra da poşeti çıkarıp normal gelişimine devam edecek. Aslında şurada fazla bir çıkıntı daha derli toplu olsun. Şunu da keserdim de üzerinde çiçek var. Bir tane daha dikelim. Sukulent bitkiler yapraktan, daldan rahatlıkla pek çok mevsim dikilerek bitebilen özellikle bitkiler. Yine tarçın ve bal ayarlamasını yapıp bunu da buraya dikiyoruz. Dediğim gibi üzerine az bir can suyu verelim. Daha sonra da dışına naylon poşet geçirerek birkaç hafta bekleteceğiz. O poşeti de daha sonra çıkaracağız arkadaşlar. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk.